Günaydın.
Günaydın.
Ayhan Bey, Çetin'in avukatı.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum hanımefendi.
Buyurun, rica ederim. İmzalayacak mısın?
Yerine getirilmesi gereken bir formalite. Evet, benim için uygun. Çetin'le konuştuklarımızın dışında başka bir şey yok.
Firdevs Hanım, size efendim.
Çetin'den.
<laughs> Zamanlama müthiş.
Bırak şöyle, teşekkürler. Başka?
Bu kadar. Teşekkürler.
Rica ederim. Misafirimiz gidiyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Buyurun.
Nasıl razı oldum buna? Ben hayatta imzalamazsın diyordum.
Sayende direnecek gücüm kalmadı. Sen kafalarda bu kadar soru işareti yaratmasaydın ne bu sözleşme önüme gelirdi ne de ben boyun eğerdim.
Bunu senin için bir yenilgi olarak görmüyorum ben. Sen ne yapar eder bu sözleşmenin acısını çıkarırsın Çetin Özder'den. Daha şimdiden intikam şimşekleri çakıyor gözünde. Hele şu nikah masasına otur imzayı at da gerisi kolay senin için. O mu?
Alo.
Merhaba Firdevs. Nasılsın?
Avukatın çıkar çıkmaz aradı mı?
Konuştuğumuz gibi işlemleri başlatacak hemen.
Evet, bir pürüz kalmadı nasıl olsa.
Sözleşmeyi imzalayarak gösterdiğin anlayışa teşekkür ederim.
Ben de güzel çiçeklerin için teşekkür ederim. Yolda mısın?
Birazdan çıkacağım. Uçağa binmeden tekrar ararım.
Şimdiden iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Asma suratını. Her şeye rağmen Çetin Özder'in eşi olacaksın. Bu çok önemli bir şey.
Öyle.
Nikah tarihini tespit ettiniz mi?
Amerika'dan döner dönmez düşünüyorum ben. İşlemler bir başlasın, konuşur, hallederiz Firdevs'le.
Hayırlı olsun.
Sen boşandın, ben evleniyorum. Hala hızla değişiyor hayatlarımız.
Yaşamak için değişmek lazım. Ben nefessiz kalmıştım. Hilmi'den ayrılarak kendime iyilik yaptım.
Eğer bu gerçek duygunsa, senin adına mutlu olurum.
Onun eşi olarak yaptıklarımdan sorumlu hissediyordum kendimi. Çok hafifledim. Tabii yaşanmışlıklar bir anda silinip atılmıyor. İnsan yine de sarsılıyor. Ama zaman neyi iyileştirmiyor ki?
Bence uzun bir tatile çık, dinlen.
Öyle yapacağım. Göcek'teki yazlığa gideceğim. Sonbahara döner miyim bilmem. Belki de önümüzdeki kışı da orada geçiririm. Bilemiyorum şimdi. Nihatlar da yurt dışına yerleşiyor. Beni İstanbul'a bağlayan hiçbir şey kalmadı.
Biz de nikahtan sonra tekneyle geliriz belki. Göcek'te görüşürüz.
Çok sevinirim.
Boşandığına göre Firdevs'le de aranızdaki buzlar erir artık. Arkadaşlığımıza güvenerek sana bir şey sormak istiyorum Aynur. Peyker'le Nihat evlenirken bir evlilik sözleşmesi hazırlanmış. Avukatlarımdan birinden aldım bu bilgiyi.
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Firdevs nasıl izin verdi buna?
Bunu niye ona sormuyorsun? Anladığım kadarıyla sen de onunla evlilik sözleşmesi yaptın.
Evet.
Aranızda bunları konuşamayacak kadar bir mesafe varsa hala, bence başka sorularına hiç cevap arama. Neyse, gideyim artık. Sen de yola çıkacaksın zaten.
Görüştüğümüze sevindim.
Ben de. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Özgürlüğün tadını çıkar.
Niyetim o. Hoşça kal.
Hoşça kal.